Öncelikle Galatasaray takım kaptanı Fernando Muslera yarınki maçla ilgili görüşlerini alacağız. Buyurun.
Bueno, buenas noches a todos. Eh, la verdad que felices y contentos eh, de estar una vez más en, en una final, eh, trabajando mucho eh, para la liga, trabajando mucho para este partido, que, que la verdad que es un, un objetivo eh, súper importante y lo, lo afrontamos como tal, así que eh, con todas las ganas y, y bueno, habiendo luchado muchísimo el año pasado para poder ganar el cupo y estar hoy, eh, mañana, perdón, disputando una nueva final.
İyi akşamlar herkese. Gerçekten mutluyuz şu anda burada bulunduğumuz için. Tekrar bir final daha oynayacağız şimdi. Çok fazla çalıştık biz e, burada olmak için. Ligde de çok mücadele etmemiz gerekti. E, Bu sezonun içinde de çok mücadelemiz vardı. Bizim için çok önemli bir e, hedef bu aslında. Geçen sezonda çok mücadele etmiştik. Sonunda Süper Lig'i kazanıp onun sayesinde buraya gelme hakkı kazandık ve tekrardan burada da bir kupa daha kazanmak için yarın bir final daha oynayacağız.
Evet, şimdi de Galatasaray Teknik Direktörü Sayın Okan Buruk'tan yarınki maçla ilgili görüşlerini alacağız. Buyurun hocam.
Evet, biz de e, birincisi burada olmaktan dolayı mutluyuz. Urfa halkı ve çevre illerden gelecek e, yarın için de e, biz de izlemeye, bu maçı izlemeye gelecek insanlar için büyük bir heyecan olduğunun bilincindeyiz. Bu e, organizasyonun e, çok anlamlı bir organizasyon olduğunu düşünüyorum. Yani kupanın dışında bu tabii ki deprem bölgesi için e, yapılacak bir yardım maçı, gelirlerin bağışlanacağı maç ve Urfa halkının ve çevre illerin bizi merakla beklediği bir maç. O yüzden bu görevimizi yerine getirmek için buradayız. Bundan sonra da e, her türlü yine dediğim gibi e, hem deprem bölgesi için hem de üzerimize ne düşüyorsa Galatasaray takımı olarak e, bunun için her şeyi yapmaya hazırız. Yarın önemli bir karşılaşma. Geçen sene şampiyonu olarak buradayız. Tekrar bir kupa kazanmak istiyoruz. Müzemize bir kupa daha götürmek istiyoruz. Bunun için e, yarın için hazırlandık. E, yarınki maçın tabii ki ne olarak e, tam olarak ne olacağını bilmesek de e, biz burada karşılaşma için hazırız ve üzerimize düşeni en güçlü şekilde yapıp e, kupayı kazanıp burada da yine taraftarlarımızla birlikte e, bunu kutlamak istiyoruz.
Metin Peküren T V Spor, e, Fenerbahçe yarınki mücadele öncesinde bir karar aldı. E, resmi olarak bu kararı Sarı Lacivert Kulübü'nün duyurmasının ardından e, takım içerisindeki hava nasıl oldu? E, takım içerisinde yansıması nasıl gerçekleşti?
Mira, nosotros, eh, nosotros nos preparamos muchísimo, trabajamos muchísimo toda esta temporada, toda la temporada pasada. Así que eh, voy a dejar claro ahora que nosotros, yo por lo menos, voy a hablar solamente de Galatasaray eh, y no sobre otros equipos, eh, porque la verdad que eh, estamos aquí después de un gran esfuerzo y de un gran trabajo que, que hacemos día a día junto con el míster y junto con toda la gente eh, cada semana en, en Florya.
Tamam.
Biz e, çok hazırlık yapıyoruz. Çok fazla çalışma yaptık bütün sezon boyunca. Ön geçtiğimiz sezonlar için de geçerli bu. O yüzden şimdiden çok net bir şekilde söylemek istiyorum ki biz, en azından ben kendim için konuşayım. Galatasaray hakkında sadece konuşacağım. Diğer takımlar hakkında konuşmayacağım. Çünkü gerçekten biz buradayız. Çok bir efor, büyük eforlar sarf ettik ve e, büyük bir iş başardık da buraya geldik. Hocamızla birlikte, bizimle birlikte çalışan insanlarla birlikte Florya'da çok mücadele ederek buraya geldik.
Mikrofon geliyor.
Tibet Töre T R T Spor. Hocam size sormak istiyorum. Sağ tarafınızda çok güzel bir kupa var. Ee, öncelikle Suudi Arabistan'da oynanamayan bir süper kupa vardı. Şimdi Şanlıurfa'dayız. Normal şartlarda bu tarz finallerde siz rakip takımın hocası ve kaptanıyla birlikte hep birlikte bir basın toplantısına katılıyordunuz. Ama şu anda tek başınızdasınız. Suudi Arabistan'da da bu şekilde olacaktı. Şu anda da böyle. Ee, yarınla ilgili de e, akıbeti belli olmayan bir durum var. Hem bu durumu hem de yarının değerlendirmesini, beklentinizi söyleyebilir misiniz?
Geçen maçtan sonra da söyledim aynı şeyleri aslında. Bizim Türk futbolunun gerçekten tansiyonunun düşmesine ihtiyaç var. Bunun için biz Galatasaray olarak ne elimizden ne gerekiyorsa yapmaya hazırız ve bununla ilgili de hep pozitif mesaj, mesajlar vermeye çalışıyoruz. O yüzden e, kendi açımdan hep konuşuyorum. Yani biz bu yolda devam edeceğiz. Özellikle yine burada e, bulunmamızın nedeni demin söylediğimiz gibi geçen sene şampiyon olduğumuz için buradayız ve e, tabii yine gönül isterdi. Bunu Arabistan'da da söylemiştim, Suudi Arabistan'da da söylemiştim. Gönül isterdi burada hep beraber birbirimize sarılarak, poz vererek e, burada bir resim verip yarın da maçı oynamak. E, ama şu anda burada beraber değiliz. Yarın içinde ne olacağını tam bilmiyorum. Ama dediğim gibi biz e, Türk futbolu için, ülke için bir kere, yani sadece Türk futbolu için değil, Türkiye'nin gerçekten e, hiçbir şekilde kaosa ihtiyacı yok. Biz o kadar büyük şeyler yaşadık ki yani dedim, demin de söyledim, bir deprem felaketi yaşadık. Daha geçen sene hepimiz birlik olduk. Bütün kulüpler birlik oldu, oyuncular birlik oldu. E, bu maçın önemli nedenlerinden biri de bu gelirlerin, yani hem maçın deprem bölgesinde oynanması hem de bu gelirlerin deprem bölgesine bağışlanması. O yüzden yine e, burada olma isteğimi tekrar belirteceğim ve dediğim gibi e, tansiyonu düşürmek için özellikle e, ligin de son periyodu biliyorsunuz. E, burada da üzerimize ne düşüyorsa e, yapmamız gerekiyor.
O yüzden kazanan tabii ki Türk futbolu olsun, Türkiye olsun. Eğer biraz Türkiye'yi düşünüyorsak bence e, ülkemizi düşünüyorsak bu anlamda da ülkemizi düşünüyorsak bu anlamda da e, daha çok verici olmamız gerekiyor.
Gündüz. Ee, hocam genelde maçın oynanacağı statlarda antrenman yapmamayı tercih ediyorsunuz. Bunu size Arabistan'da sorduğumda e, rakip takımın e, taktik çalıştığınızı ve rakip takımın bunu görmek istemediğini söyle, istemediğini söylemiştiniz. Ee, bugün yine bu statta antrenman yapmadı Galatasaray. Ee, Fenerbahçe'nin yarın bir sürpriz yapıp as takıma çıkabileceğini düşünüyor musunuz maça? Ee, bir sorum da Kaptan Muslera olacak. Ee, kupaya şu an çok yakın olan taraf Galatasaray. Ee, Galatasaray kariyerindeki kaçıncı kupa olacağını biliyor mu acaba kendisi?
Ee, öncelikle tabii ki biz bir program yapmıştık. O programa devam ettik. Yani rakibin buraya gelmesi, gelmemesi, kimle çıkacağı, çıkmayacağı bunlara hiç gerçekten düşünmeden geldik. Yani programımızı e, nasıl bundan önce tasarladıysak aynı şekilde uyguladık ve son antrenmanımızı yapıp hazır bir şekilde tam kadro geldik buraya. E, bunun dışında bir şey de düşünmedik. O yüzden yarın sahada olacağız ve sahada e, bizi ne bekliyorsa, ne karşılıyorsa biz normal maça çıkıyormuş gibi, maça hazırlanıyormuş gibi sahaya çıkacağız. Ondan sonra dediğim gibi yani çok şu anda bilemiyoruz yarınla ilgili ne olacak ama biz üzerimize düşen görevi e, sahaya yarın çıkarak yapacağız.
Por ahora son, por ahora son quince o dieciséis, más o menos. En trece años, doce años que estoy aquí, la verdad que un orgullo, un orgullo seguir ganando títulos con, con este club, eh, que merecido lo tiene por, por el trabajo que ustedes solamente ven en el campo, pero detrás, con todos los trabajadores, con nuestros hinchas, los entrenadores, eh, es un trabajo exhausto que, que hace que al final eh, logremos los objetivos.
Şimdilik e, on beş ya da on altı tane yaklaşık olarak on üç yıl, on iki yıl içerisinde e, gerçekten benim için büyük bir gurur. Gurur duyuyorum sürekli e, bu şekilde kupalar kazanıyor olmamız bu kulüpte ve e, hak ediyoruz kesinlikle sonuna kadar. Yaptığımız e, işlerle siz sahada görüyorsunuz bizi ama e, arkada bütün çalışanlarla, taraftarımızla birlikte, hocalarımızla birlikte gerçekten e, kapsayıcı, çok yoğun bir çalışma geçiyor ve e, günün sonunda hedeflerimize de ulaşıyor olmak bizi çok mutlu ediyor.
Evet, son iki soruya geçiyoruz. Buyurun.
Fotomaç nokta com nokta tr Burak Şentürk, Okan Hoca'ya olacak benim sorum. Hocam, Fenerbahçe U on dokuzda çıkacağını açıkladı. Galatasaray'ın eski yöneticilerinden Adnan Öztürk de hafta içi yaptığı açıklamada Fenerbahçe U on dokuzda çıkma kararı aldıysa Galatasaray da U on dokuzda çıkmalı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı gençlerin bir şöleni olmalı diye bir açıklama yapmıştı. Sizin bu konudaki düşünceniz nedir? Hiç böyle bir şey konuşuldu mu aranızda? Bir fikir alışverişi yaptınız mı?
Yani okumadım, dinlemedim.
Bu öneri hakkında ne düşünüyorsunuz?
İlk defa senden duyuyorum. Dediğim gibi biz burada Galatasaray takımı olarak e, yarınki maçta Türkiye'nin en değerli kupalarından biri, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında oluşan, e, geçen sene yaşadığımız şampiyonluk sonrası yüzüncü yıl e, çok önemli, değerli bizim için. Bu kupayı kazanmak için yarın sahada olacağız. E, karşımıza hangi rakip olacak bu çok önemli değil bizim için. Biz kendi görevimizi yapıp yarın sahada takımımızla birlikte hazır olacağız. E, rakibin kimle çıkacağını veya kimle geleceğini bilemiyoruz. Bunu yarın maçtan sonra konuşabiliriz.
Buyurun.
Oğuzhan Memiş, Anadolu Ajansı. Ee, hocam şu an kupaya çok yakınsınız. Yarın maçın yarıda kalması durumunda kupayı kaldırabilmek için federasyonun kararını beklemek zorundayız. Ee, bütün Türkiye olarak. Bunu yönetimle görüştünüz mü? Yani böyle bir muhtemel durumda yarın kupa töreni olmayacak. Ee, bu konuyla ilgili tavrınız ne olur? Ee, Muslera'ya da şunu sormak istiyorum. Beş kez de Türkiye'de bu kupayı en fazla kazanan futbolcu durumunda. Ee, tabii biraz önce söyledi. Hep hayali daha çok kupa kazanmak. Geçenlerde de beş yüzüncü maçına çıktı. Hedef kaçıncı maç?
Bye.
Evet, e, demin de söyledim, yani biz burada federasyonun bize bildirdiği saatte e, yarın sahada olmak için varız. Gerisi bizim işimiz değil. Yani e, ondan sonra işte kupa verilirse, maç oynanırsa, e, kupayı kazanırsak kupayı alırız. E, maç oynanmazsa başka bir senaryoda kurallar neyi gösteriyorsa buna uymak zorundayız zaten. Yani bunun dışında bir şey istemek, bunu bir şey beklemek de zaten saçma oluyor. O yüzden kurallar neyse ona göre her, her, hepimiz e, üzerimize düşeni yapacağız. Ama dediğim gibi hani yarın sahada olup bizi burada izlemeye gelenlerle birlikte e, biz görevimizi yerimiz, yerine getirmek istiyoruz. Çünkü uzun zamandır bizi bekliyorlardı ve e, bir şekilde onlarla ısınma da olsa, ısınma sonrası e, tabii ki maç olursa maç, olmazsa yine bir antrenman mı olur, başka bir şey mi olur, e, devamında ne yaparız bilmiyorum ama dediğim gibi yani bizim amacımız burada maçı oynamak. Kurallar ne gerekiyorsa e, kupa yarın kazanana verilirse yarın, başka bir zaman olursa başka bir zaman. O yüzden biz e, kendi işimizi doğru bir şekilde yapmak için e, kuralları da belirleyen biz değiliz. E, bu, biz de olmamamız gerekiyor zaten. Federasyonun koyduğu kurallara hepimiz riayet etmemiz gerekiyor.
Bueno, la verdad que no solamente los títulos, sino que otro orgullo fue jugar mi partido número quinientos en esta institución, eh, algo que me deja muy feliz, muy orgulloso. Y el objetivo es eh, hasta que el físico me aguante, y la verdad que cada día me siento, me siento muy bien, así que eh, si el míster sigue queriéndome, eh, ojalá que, que tengamos más, más años por delante.
Sadece kupalar değil, e, aynı zamanda diğer bir gururdu tabii ki de beş yüzüncü maçımı bu kurumun içerisinde e, oynamış olmam. Beni çok mutlu eden, çok gurur veren bir şey. Amacım yani fiziken dayanabildiğim kadar oynayabilmek. Her gün kendimi çok iyi hissediyorum gerçekten. E, Eğer e, hocam beni istemeye devam ederse umarım e, daha önümüzde birkaç yılda olacaktır.
Son bir son bir soruyla basın toplantısını bitireceğiz. Buyurun.
Sabah nokta com nokta T R Ömer Faruk Özcan. Hocam, e, Flash yaptığınız açıklamada e, otobüste giderken taraftarların vermiş olduğu ilgiden dolayı çok duygulandığınızı söylemiştiniz.
Evet.
E, tabii Fenerbahçe'nin de bu şekilde kadroya çık-, U on dokuza çıkmak istemesi bugün taraftarlar tarafından aslında bir tepkiyle karşılandı. E, duygu ve düşüncenizi aslında, e, öğrenmek istiyorum. Tamamıyla A takımla çıkması sizi de üzdü mü? Yani çıkmaması daha doğrusu sizi de üzdü mü?
Ya e, bunu özellikle yani söyleme nedenlerinden biri, biz nasıl bu heyecanı, bu mutluluğu bugün havaalanında yaşadıysak aynı şekilde Fenerbahçe'ye de aynı ilgi olacaktı. E, çevre illerden, Urfa'dan gelen e, Fenerbahçeliler. O yüzden bu insanları ben mahrum etmemek bizim için önemli, değerliydi. O yüzden dedim ki çok duygulandım çünkü Galatasaray takımı Urfa'ya gelmiş ve inanılmaz bir mutluluk var. Hala otelin önünde bekliyorlar. Döndüğümüzde yine onları selamlayacağız. O yüzden bu çok önemli, çok değerli ve e, dediğim gibi bu ateşi biraz e, söndürmemiz gerekiyor. Yani dün de maalesef e, yine bir Galatasaray taraftarı yanında on dört yaşındaki bir kızla e, darp edildi. Yani bunların önüne geçmek için özellikle bizim burada duran insanların e, daha fazla şey yapması gerekiyor. Doğru mesajlar vermemiz gerekiyor. O yüzden e, biz sonuçta ülke olarak aileyiz, kardeşiz. Hani Galatasaray, Fenerbahçe, yani abi kardeş farklı takımı tutabiliyor. Baba oğul farklı takımı tutabiliyor. Yani bu ortamda birbirimize daha çok e, sarılmamız gerekiyor. Bu mesajları da daha çok vermemiz gerekiyor. O yüzden keşke burada beraber olsaydık, yarın sahada beraber olsaydık. Hep bunu e, dile getiriyorum zaten. Benim isteğim bu olurdu tabii ki.
Evet, basın toplantısı sona erdi. Teşekkürler.